Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, muhtasar tefsir çalışmaya devam ediyoruz. 128. sayfaya geldik. En'am suresinin 9. ayeti kerimesindeyiz. وَلَوْ جَعَلْنَاهُ meleken, biz o peygamberi bir melek kılsaydık, لَجَعَلْنَاهُ raculen, yine onu bir adam suretinde kılardık. وَلَلَبَسْنَا عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ, ve yine karıştırmakta oldukları şeyde onları yine şüpheye düşürürdük. Tefsirinde şöyle diyor. وَلَوْ جَعَلْنَا الْمُرْسَلْ اِلَيْهِمْ, bakın mürsele ileyhim meleken, eğer onlara gönderilen kimseyi yani Resulü melek kılsaydık, لَجَعَلْنَاهُ ف۪ي sureti raculin, adam suretinde yapardık. لِيَتَمَكَّنُوا مِنْ سِمَاعِهِ وَالتَّلَقِّ عَنْهُ, yani onun işte söylediklerini duymaya güç yetirebilsinler diye, onu işitebilsinler diye, ve telakki anhu, ve ondan o işte anlattığı şeyi, vahyi alabilsinler diye. İzen la yestati'une zâlike ma'al melek ala heyetihi alleti halakahullahu aleyha. Yani Allahu Teala işte onu o heyet üzere, yani o melek şekli üzere yarattığı zaman ondan bunu alamazlardı. Yani dinleyemezlerdi. O yüzden biz onu insan suretinde yapardık. وَلَوْ جَعَلْنَاهُ فِي sureti raculin, onu biz insan suretinde yapsaydık leştebehe aleyhim emruhu. Yine onun durumu yine onlara şüpheli gelirdi. Ve lekad istuhzi'e bi rusulin min kablike, senden önceki rasullerle de alay edildi. Fehâka billezîne sehiru minhum mâ kânû bihi yestehzi'ûn. Fehâka kuşattı demek. Kuşatı verdi. O alay edenleri, o işte rasullerle alay edenleri alay etmekte oldukları şey, yani o azap kuşatı verdi. Fe in yestehzi haulâi bi talebihim inzale melek ma'ake, yani seninle beraber bir melek indirilsin şeklindeki talepleriyle işte alay ediyorlarsa, fakat istehzeet ümem min kablik bi rusuliha, senden önceki milletler de elçileriyle alay ettiler. Fe ahata bihimul azab, onları azap kuşattı. Ellezî kânû yunkirunehu, yani inkar ettikleri o azap, ve yestehziûne bihi inde tehvifihim minhu, yani korkutuldukları zaman o alay ettikleri azap onları kuşattı. Kul siru fil ard, de ki yeryüzünde dolaşın. Thummenzuru, sonra bakın keyfe kâne akıbetül mükezzibin. Yalanlayanların sonu nasıl olmuş bir bakın.
Evet, tefsirinde diyor ki Kul eyyuher rasul, ey peygamber de ki lihaulâil mükezzibînel müstehzi'in, bu yalanlayan alaycılara de ki siru fil ard, yeryüzünde dolaşın, sümme teemmelu, sonra düşünün, keyfe kânet nihayetel mükezzibîne li rusulillah. Evet, yani Allah elçilerini yalanlayanların sonu nasıl olmuş bir bakın. Fakat halle bihim ikabullah ba'de ma kanu fihi minel kuvveti vel men'a. Ki Allahu Teala'nın cezası onlar kuvvetliyken, güçlüyken ne yaptı? Onlara geldi. Kul limen ma fis semavati vel ard, de ki göklerde ve yerdekiler kimindir? Kul lillah, de ki Allah'ındır. Ketebe ala nefsihir rahmete, o merhamet etmeyi zatına yazmıştır, vacip kılmıştır. Le yecme'annekum ila yevmil kıyameh, kıyamet günü muhakkak ki sizi toplayacaktır. La raybe fih, şüphe olmayan o kıyamet günü. Ellezine hasiru enfusehum, nefislerini hüsrana uğratanlar var ya, fehum la yu'minun, işte onlar iman etmezler. Evet, tefsirinde şöyle diyor. Kul lehum eyyuher rasul, de ki ey peygamber, limen mülkü's semavati ve mülkül ard, göklerin ve yerin mülkü kimindir? Ve mülkü ma beynehuma, ve ikisi arasındakilerin mülkü kimindir? Kul de ki mülkühuma kulluhu lillah. Onların hepsinin mülkü Allah'ındır. Mülküha kulluha lillah. Ketebe ala nefsihir rahmete, kendi zatına rahmeti, merhameti yazmıştır. Tefaddulen minhu ala ibadihi, kullarına bir lütuf olarak. Fela yu'aciluhum bil ukube, onlara ceza vermede acele etmez. Hatta izâ lem yetubu, onlar tövbe edinceye kadar acele etmez cezada. Cema'ahum cemi'an yevmel kıyameh, onları kıyamet günü toplayacaktır. Hâzel yevm ellezî lâ şekke fîh, ki o günde bir şüphe yoktur. Ellezîne hasiru enfusehum bil küfri billah, evet onlar yani Allah'ı inkar ile nefislerini mahvedenler, kendilerini ziyana uğratanlar, la yu'minune, inanmazlar ta ki fe yunqizu enfusehum minel husran, yani kendilerini hüsrandan kurtarsınlar. Yani inanmazlar ki kurtarsınlar. Ve lehu ma sekene fil leyli ven nehar, gecede ve gündüzde barınan her şey O'nundur. Ve huves semi'ul alim, o hakkıyla işiten, hakkıyla bilendir. Ve lillahi vahdehu mülkü kulli şey, her şeyin mülkü yalnız Allah'ındır. Mimme istakarra fil leyli ven nehar, gecede ve gündüzde bulunan her şey. Ve huves semi'u Ekvalihim, sözlerini işitendir. El alimu bi ef'alihim, fiillerini bilendir. Ve seyucazihim aleyha, ve ona göre de bir karşılık verecektir. Kul e gayrallahi ettehizu veliyen, de ki Allah'tan başka bir veli mi edineyim? Fatırız semavati vel ard, gökleri ve yeri yoktan var eden, ve huve yut'imu ve la yut'am, yediren fakat yedirilmeyen Allah'tan başka. Kul inni umirtu en ekune evvele men esleme, de ki ben Müslümanların ilki olmakla emrolundum. Ve la tekunenne minel müşrikin, ve bana sakın müşriklerden olma denildi. Evet, kul eyyuher rasul lil müşrikînellezîne ya'budûne ma'allahi gayrehu minel esnam ve gayriha. De ki o Allah ile beraber başka işte putlara vesaire diğer şeylere tapan müşriklere de ki yu'qalu en yettehize gayrallahi nasıran evalihi vestensaruhu. Yani akıl kabul eder mi? Bakın yu'qalu yani işte aklın kabul edeceği bir şey midir? En ettehize, benim edinmem, gayrallahi, Allah'tan başkasını, nasıran evalihi vestansaruhu, yani yardımcı olarak edinmem. Evali yani ben işte onları veli mi edineyim ve estansirihu, onlardan yardım mı dileyeyim? Yani Allah'tan başkasını veli edinip de işte onlardan yardım mı dileyeyim? Ve huvellezî, o ki halakas semavati vel ard, gökleri ve yeri yaratmıştır. Ala gayri misalin sabik, daha önce işte bir geçmiş örneği olmaksızın. Felem yusbak ila halkihima, yani onların yaratılışı ile ilgili daha önce bir örnek geçmemişken. Ve huvellezî yerzuku men yeşâ'u min ibadih, o kullarından dilediğini rızıklandırır. Ve lâ ahade min ibadihi yerzukuhu, yani kullarından ona rızık verecek kimse yoktur. Yani kulları ona rızık veremez. Fehuvel ganiyyu an ibadihi, o kullarından ganidir. Yani onlara ihtiyacı yoktur. Ve ibaduhu müftekirune ileyhi, kulları ona muhtaçtırlar. Kul eyyuher rasul, de ki ey peygamber, inni ben ki emerani Rabbi, Rabbim bana emretti sübhane, en ekune evvele menin kâde lillah, yani Allah'a boyun eğenlerin ilki olmamı ve hada'a lehu min hâzihil ümme, ve bu ümmetten ona tabi olan, ona inananların ilki olmamı emretti. Ve nehani en ekune minellezine yüşrikûne ma'ahu gayrehu, ve onunla beraber Allah'a şirk koşan kimselerden, başkasına şirk koşan kimselerden olmamamı bana emretti.
Yani beni şirkten nehyetti yani. Kul inni ehâfu in asaytu rabbi azâbe yevmin azim. De ki eğer Rabbime isyan edersem ben büyük günün azabından korkarım. Kul eyyuher rasul, de ki ey peygamber, inni ehâfu in asaytullâhe birtikabi ma harreme aleyye mineşşirki ve gayrihi. Eğer ben Allah'a isyan edersem işte bana şirk ve diğer işte haram kıldığı şeyleri işleyerek ev terki ma emereni bihi minel iman ve gayrihi minet taat veya bana imandan ve diğer ibadetlerden emrettiği şeyleri terk ederek ona isyan edersem neyden korkarım? En yuazzibeni azaben aziben yevmel kıyame. Kıyamet günü bana büyük bir azap ile azap etmesinden korkarım. Men yusraf anhu yevme izin, o gün kimden o azap uzaklaştırılırsa, çevrilirse fakat rahimehu, Allah ona merhamet etmiştir. Ve zâlikel fevzul mubin, bu apaçık bir zaferdir. Evet, men yub'idillah anhu, kimi Allahu Teala zâlikel azab yevmel kıyame, bu azaptan kıyamet günü uzaklaştırırsa fakat fâze, muhakkak ki o kurtulmuştur. Bir rahmetillahi lehu, Allah'ın ona rahmetiyle. Ve tilken necatu, bu kurtuluş, anil azab, azaptan kurtuluş, hiyel fevzul vadıh, açık bir kurtuluştur. Ellezî la yudanihi fevzun, yani hiçbir kurtuluşun ona denk olmayacağı veya kıyaslanmayacak bir kurtuluştur. Ve in yemseskallahu bidurrin, evet Allah sana bir zarar dokundurursa fela kâşife lehu illahu, onu, o zararı ondan başka, Allah'tan başka giderecek kimse yoktur. Ve in yemseske bi hayrin, ama sana bir hayır dokundurursa fehuve ala kulli şeyin kadir, işte o her şeye hakkıyla kadirdir. Evet, ve in yenelke yebne Adem, ey Ademoğlu, sana minallahi bela, Allah'tan bir bela erişirse fela dafi'a lil belai anke illallah. Evet, Allah'tan başkası o belayı senden defedemez. Ve in yenelke minhu hayrun, eğer sana bir hayır erişirse fela mani'e lehu min zalik, evet ondan da seni mani edecek yoktur. Ve la radda li fadlihi, onun lütfunu geri çevirecek yoktur. Fehuvel kadir, yani Allah'tan başka yoktur yani. Fehuvel kadir ala kulli şeyin, o her şeye kadirdir. Ve la yu'cizuhu şey'un, hiçbir şey onu aciz bırakamaz. Ve huvel kahiru fevka ibadih, o kulları üzerinde mutlak galiptir. Ve huvel hakimul habir, o her işi hikmetli ve her şeyi haber alandır. Ve huvel galibu ala ibadihil müzellil lehum, Evet, o kulları üzerinde galip olandır. El müzellil lehum, yani herkesin kendisine boyun eğdiğidir. El ali aleyhim min kulli veçin, her vecihten onlar üzerinde yücelik sahibidir. Ellezi la yucizuhu şeyun, hiçbir şey ona aciz bırakamaz. Ve la yaglibuhu ahadun, hiçbir şey ona hiç kimse galip gelemez. El cemi'u lehu hadi'un, her şey ona boyun bükmüştür. Fevka ibadihi, kulları üzerinde kema yeliku bihi subhane, yani ona layık bir şekilde ve huvel hakim fi halqihi, o yaratmasında hikmet sahibidir. Ve tedbirihi ve şer'ihi, işleri evirip çevirmesinde ve hüküm koymasında. El habir fela yehfa aleyhi şey'un, ve her şeyi haber alandır, hiçbir şey ona gizli kalmaz. Min fevaidil ayat, bu ayetlerin faydelerinden beyanu hikmetillahi teala fi irsali kulli rasulin min cinsin min men yurselu ileyhim. Evet, peygamberlerin işte insanların kendi cinslerinden gönderilmesindeki hikmetin beyanı var burada. Li yekune eblav fis sima vel va'i vel kabul anhu, ki işte onları dinlemek veya onlarla bilinçlenmek ve onlardan geleni kabul etmek daha açık, daha iyi olsun diye. Ed-davetu yine bu ayetlerde ne var? Lit-teemmülü fi tekrari sünnelil evveline, yani öncekilerin işte adetlerini, tekrarını düşünmek var. Fil isyani, isyan konusunda. Kat yukabilhu tekrarı sünenillahi teala fil ikab. Ki işte o isyan tekrarı halinde Allahu Teala'nın cezası da tekrar edecektir. Vücubul havfi minel masiyeti ve netaiciha, yine günahtan ve onun neticelerinden korkmanın gerekliliği var. Yine burada ennema yusibul beşer min bela leyse lehu sarif illallah, yani kula erişen belayı def edecek yalnız Allah'tır. Ve ennema yusibuhum min hayrin fela mane lehu illallah. Kula erişecek bir hayır da Allah'tan başka kimse mani olamaz. Ve la radde li fadlihi, kimse onun lütfunu engelleyemez. Ve la mane li nimetihi, kimse onun nimetine engel olamaz. Dedi ve burada kaldık. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.